Merhaba arkadaşlar, Usta Gamer'a hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hep birlikte Minecraft'ta Survival That Minecraft serisinin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün yanımda yine Ali Kerem var arkadaşlar. Ve yepyeni bir mod yükledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Optifine arkadaşlar. Diğer videomda kasma problemini bu videoda halletmiş olduk arkadaşlar. Ve video dışında da gördüğünüz gibi arkadaşlar Kızıltaş sistemini yaptık. Ve böyle Ali Kerem çalıştır bakayım yavrum.
Çalıştırayım hemen.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle evi ışıklandırma yaptık akşamları. Böyle olacağız. Ve bu arada demir set olduk arkadaşlar. Rugby kılıcı falan yaptım. Çok kuvvetli bakın. Vuramıyorum şu an. Ali Kerem neredesin?
Kısaca 3,5 can götürüyor.
3,5 kalp götürüyor.
Evet.
Bayağı kuvvetli vuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çoğu şey Lucky Block'tan çıktı arkadaşlar.
Elmastan daha güçlü.
Ne?
Elmastan daha kuvvetli.
Evet, elmastan daha güçlü bir vuruşu var arkadaşlar.
Kırılmazlık olarak.
Evet. FPS gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz arttırdık. Yine arttırmaya devam edeceğiz. Kasmama problemi için. Ve burada da maden yaptık arkadaşlar. Sanırım Difficulty 2'deydik en son. Aynen. Ali Kerem ilk sen atla.
Tamam.
Evet. Bir sürü maden buldum arkadaşlar. Ben yaptım yani. O iş Kızıltaş sisteminde Ali Kerem yaptı.
Kızıltaş sistemini size göstereceğiz.
Nasıl yapıldığını evet. Diğer videolarımızda göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar yani hiçbir şekilde game modda yapmadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralara taş falan koydum. Ben yaptım yani. Allah. Tamam. Sorun yok. Sorun yok. Gel Ali Kerem. Bu videoda arkadaşlar madene ineceğiz. Ve de çatıya çıkmak için balkon tarzı bir şey yapacağız herhalde. Evet. Çıkış yok. Demir kazmamda.
Eğer sorarsanız da Kızıltaş sistemlerini falan Lucky Block'tan çıkarttık.
Evet. Aşağı düştüm. Neyse arkadaşlar, ilk videomuz 11 yaklaşık 12 dakika oldu arkadaşlar. Attığımızda. Tabii ki de mod paketinin linkini vereceğim. Ama yalnız daha izlemediğim arkadaşlar var. O yüzden hemencik ver, hemencik. Evet, çok güzel bir tarz oldu. Hemen vermeyeceğim. Ali Kerem geliyorum aşkım. Üstündeyim. Ali Kerem.
Efendim.
Creeper'a mı dönüştün?
Madendeyim.
Creeper'a dönüşmüş. Son taş. Atladım. Ali Kerem zombi geliyor. Abi ben de yarasaya dönüşeceğim lan. Yarasam var benim. Uçayım biraz. Hiç ölmeden. Evet. Oba. Güzel güzel. Evet arkadaşlar şu an. Ali Kerem neredesin? Aa, örümcek. Seni kovalıyor lan, seni kovalıyor. Aa, ip benim, ip benim, ip benim Ali Kerem. Ali Kerem ip benim.
İp bana mı?
Ali Kerem ip benim. İpi verir misin?
Attım.
Tamam mı? Ha, tamam gördüm. Pardon arkadaşlar bu arada.
Bakamadım. Aa, ha, oyun kendini kaydetti. Tamam. Demirlere gerek yok herhalde Ali Kerem. Ali Kerem zombi geliyor bu arada.
Ya aslında yani lazım olabilir hani öyle.
Sen copper'ları kaz.
Şimdi hani mutfak falan yapacağız ya onlardan.
Ha evet, mutfak eşyaları da var arkadaşlar. Aile eşyaları.
Evet.
Ulan dedim.
Mutfak yapacağız. Lavabo yapacağız.
Lan dedim kim kırıyor dedim ben de. Sen kırıyormuşsun ulan.
Tinor buldum en önemlisi.
Tin mi buldun?
Tin.
Aga yarasayken niye yavaş kırıyoruz?
Aga bundan dolayı.
Çok yavaş kırıyor ya. Allah Allah.
Evet.
Neyse. Aa, zombi gelmiş. Zombi selamun aleyküm. Ah niye vuruyorsun lan? Güzel oldu. Oo, kılıçlı zombi adam Jinx. Aa, oo, bana vuruyor, bana vuruyor. Oo, sen kimsin bana vuruyorsun? Oha. Oğlum buna lan zombi mi spamladın? Ne yaptın?
Hayır.
Zombi spamlı mı var? Bu ne? Allah aşağı in.
Olabilir.
Gel bir bakalım.
Bir beklesin, demirleri alalım. Çok lazım çünkü.
Sen al, ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kazma problem.
Kanka lapis buldum.
Tamam al aga. Problemi yok arkadaşlar. Bayağı sevdim ben. Aga aynı yere çıkıyor ya. Aa rugby.
Zombi ya.
Aa aa. Öl lan. Evet. Rugby'mizi de bulduk. Bunlar çok kuvvetli arkadaşlar. Elmastan daha güçlü bir şey. Gördüğünüz gibi elimde kılıcı ve kazması var. Bu kazma bittiğinde zaten bunu kullanacağım gücü olarak. Aa, yeni bir maden buldum sanırım. Evet. Yepyeni bir maden. Aynen. O altta da iskelet var. Uranyum var. Uranyumu sanırım biliyorsunuzdur arkadaşlar. TNT'si yapılıyor. Bilmeyen arkadaşlar için de söyleyeyim. TNT'si yapılıyor uranyumun. Alalım şunu. Evet, bir tane daha varmış. Oo, güzel güzel. Bir sürü uranyum bulduk zaten arkadaşlar. Ali Kerem'e verdim ben onları. Uranyum TNT yapacak. Nasıl yapıldığını ben bilmiyorum.
Evet.
Ali Kerem biliyor herhalde. Bunları böyle atalım.
Evet biliyorum.
Buradaki birbirimize bir sürü troll şeyler yapacağız arkadaşlar. Çok zevkli olacak. Gerçekten izlemenizi tavsiye ederim. Siz zaten izliyorsunuzdur. Arkadaşlarınıza da haber vermeyi unutmayın. Bura bu dolu. Dolu değil, boş. Bak şurada zombi var. Evet. Pardon kanka.
Bilmiyorum bir şey değil.
Ben zombi öldürecektim. Oraya girince oldu. Kanka TP atmak yasak yalnız. Niye TP attın?
Tamam. Hı.
Arkadaşlar sadece yani kaybolursak falan o zaman TP atarız. Neyse, görmemezlikten gelelim ve Enderman. Oh yes. Enderman. Enderman. Enderman bana vuruyor. Ağzına tüküreyim. Aa, lan öleceğim. Ağzına. Lan. Enderman beni patlattı.
Hı?
Aga TP atayım ben hemen sana.
Abi Enderman beni patlattı. Aa, obsidiyen. İşte bu arkadaşlar.
Aa,
3. bölümde falan cehenneme gidebiliriz. Bunu da söyleyeyim. Hadi aga kazanamam. Dur ya, ben insan olacağım.
su lapis alayım ben de.
Aga şey sana mı geldi? Ender Pearl.
Hı, bana gelmedi.
Beni patlattı. Aa, lan. Bug'da kal. Lan bug'da kalıyorum. İnsan değil miyim ben? Lan niye bug'da kalıyorum?
Uranyum buldum.
Neyse kıralım. O aga bu elmas kazmadan daha hızlı kırıyor lan.
Evet.
İleriki bölümlerde arkadaşlar. Mesela şimdi elmas bulabilirsek arkadaşlar bunu büyü masası yapacağız. Kitaplık yapabiliriz. Farklı farklı şeyler yapacağız. Bu bölümde de arkadaşlar yine kendimizi geliştireceğiz. Evi geliştireceğiz. Diğer bölümde de aynı şekilde öyle yapabiliriz. Yine madene inebiliriz. Ama böyle 4. 5. 6. bölümlerde falan arkadaşlar artık yepyeni şeyler yapacağız. Belki yapılar yapabiliriz.
Doğru.
Lavda niye yandı lan?
Düştüm.
Ondan sonra başka yeni madenler bulabiliriz. Cehenneme gidebiliriz. Abo, lav varmış altında. Neyse ben şunlardan bir toplayayım da. Cehenneme şimdi arkadaşlar portal yapacağız ama ikinci bölümden daha cehenneme gitmek istemiyoruz. Çünkü iki kişiyiz. Hani daha fazla kişi olsak giderdik ama şu an iki kişiyiz. O yüzden gitmeye gerek yok değil mi Ali Kerem?
Yok aynen.
Yani ilk önce gelişelim. Aga bu ne ya?
Öyleydi.
Aynen yani ilk önce gelişelim. Bu seriyi çok çekeceğim arkadaşlar yani. İstek üzerine de olsa, kendi isteğim üzerine de olsa çekeceğim yani. Atacağım. Atmaya da çalışacağım. Evet. Üçüncüyü de aldım. Kaç tane lazım? 4, 6, 4 yukarı. 4, 8, 12, 16 tane.
Yoksa mutfak eşyaları falan evin içinde mi olacak yoksa onlara ayrı bir oda yapacak mıyız?
Yani bir böyle binaya yok. Bina değil de böyle bir ev yaparız.
Tamam. Ya da oda falan.
Yok ya, bir ev yaparız böyle.
Tamam.
Ali Kerem. Ama arkadaşlar belki o evi game mode'dan yapabiliriz.
Tamam.
Zaten kullanmayacağız. Sadece odaları ayıracağız ve ev eşyalarından olacak içi. Sadece o olacak.
Ben bir televizyon yapayım.
Tamam, sen onu yap. Ben de yapabildiğim şeyi yani bu videolarda gelişeceğiz arkadaşlar. Diğer videolarda artık. 3. bölümde de gelişeceğiz. Yani eminim kafama bir plan oturttum. Yani Türkçe kelimeleri niye kullanamıyorum ben ya? Ondan sonraki bölümlerde dediğim gibi yapmaya başlayacağız. Ben bu Allah kahretme. <laughs> Gidiyordu lan.
Ali Kerem.
Efendim.
Aga bana yardım etsen iyi olur. Sen ne yapıyorsun ki şu an?
Ben evde televizyon yapıyorum.
Aga onları diğer bölümlere saklasaydık şu an. Obsidyen kıralım gel.
Hı, obsidyen yapıyorum.
Bu bölümde arkadaşlar portalı yapıp
Aga obsidyen neyle kıracağız?
yani
Bende demir kazma var.
tamam Rugby'den yap. Da Ruby yok aynen.
Ruby yok ki.
Aga olsun, demir kazmayla kırmaya çalış artık. Yani bana yardımcı olur sonra.
Aga acil bir de ev patlıyordu az kalsın.
Yapma ya.
Vallahi.
Uf, ya can sıkıntısı yemin ediyorum ya, şu obsidiyeni kırmak.
Tamam.
O kadar sıkıyor ki yani. Ben şöyle bir geçeyim. 10 tane oldu. 6 tane daha kıracağım arkadaşlar. Ve tamamen bitecek. Çakmak taşı yapmadık yalnız. Neyse, çakmak taşı var. Demir de var. Çakmak yapabiliriz. Dur ben şuradan hemen bir taş alayım da. Şuraya kapatalım. Aa, kim vuruyor? Oğlum o ne lan? Hey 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 hey. Ne?
Kanka televizyon açmançı.
Aga o ne lan? Hey yo hana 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 hana. Küfür mü ediyor ne yapıyor?
Hey ya ye, hey ya ye, hey ya ye, ye ye.
Küfür ediyor sanırım. Sanırım arkadaşlar bu bölümde de obsidyen toplamayı bitiremeyeceğiz. Diğer bölümde bitirmiş şekilde gelebiliriz. Ali Kerem az şarkı söyleyeceğine gel bana yardım
<clears throat>
et. Sanırım arkadaşlar bu bölümde de yetişmeyecek. Ben bunu da kırdıktan sonra sanırım videonun da sonuna gelebiliriz. Ondan sonra da <laughs> devam edeceğiz diğer bölümlerde. Video dışında da sanırım ben bitiririm bunları. Video dışında da zaten çok bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Neyse şunu da bitireyim. 13. Ondan sonra videonun da sonuna gelelim.
Gelelim.
Evet yani ve evet videonun sonuna geldik mi? Geldik mi?
Gelmedi.
Geldik evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi obsidyen kırmayı da 3 tane kaldı. Video dışında da onları yapacağımdan eminim yani. Cehenneme gitmek için de portalı yapacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.
Ay.